Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billâhi mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnnâ enzelnâhu fî leyletil kadr. Ve mâ edrâke mâ leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ biizni rabbihim min kulli emrin selam. Hiye hatta metla'il fecr. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem men kâme leyletel kadri îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tegaddeme min zenbi. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah kema kâl. Aziz Müslümanlar, ortası da başı rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem ateşinden kurtuluş ayı olarak vasıflandırılmış bulunan Ramazan-ı Şerif ayının artık sonlarına doğru yaklaşmış bulunuyoruz. Bu son günlerde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, evet, Kadir Gecesi'ni son on günde özellikle tek gecelerde arayınız şeklinde buyurmuştur. Okuduğum Sure-i Celile'de Kadir Gecesi için Rabbimiz İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Muhakkak ki biz azimuşşan onu, yani Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nde. O itibarladır ki Kadir Gecesi'nin kadri kıymeti çok büyüktür. O Kur'an-ı Kerim levh-i mahfuzdan öyle demişler alimlerimiz, tefsir sahiplerimiz, levh-i mahfuzdan sema dünyasına evet bu gecede indirilmiş olduğunu söylemişlerdir. O bakımdan evet Ramazan-ı Şerif ayını yolcu ederken Üzüntülü oluyoruz. Evet, gelecek Ramazanlara kavuşmak için de dua ediyoruz. Dua istiyoruz, dua yapıyoruz. Dualar yapıyoruz. Çünkü Kadir Gecesi'nin kıymetli oluşu Kur'an-ı Kerim'in indirilişi sebebiyledir. Bu Ramazan-ı Şerif ayında da Kadir Gecesi de indirilen Kur'an-ı Kerim'i hatmetmeye uğraştık, çalışıyoruz. Sadece tabi Ramazan ayına münhasır değil. Evet, günlük olarak da hiç olmazsa Kur'an-ı Kerim'den bir hizb veya bir cüz okumalıyız. Rabbimizin kitabı olan Kur'an-ı Kerim, onun sözü, onun gönderdiği Kur'an-ı Kerim yirmi üç senede sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e inmiştir. Onun için Kur'an-ı Kerim bizim dertlerimizin devasıdır. Kalplerimizin şifasıdır. Dualarımızın, yaşayışımızın, dualarımızın kabul edilmesi, yaşayışımızın da düzene konulması için mukaddes bir kitaptır. yüz dört kitap Allah tarafından peygamberleri vasıtasıyla peygamberimize gelinceye kadar gönderilmiştir. Bu kitapların bazılarına, bazıları su, su, suhuftur. Yani yüz tanesi suhuftur. on tane filan peygambere, otuz tane filan peygambere, evet böyle yüze tamamlanmıştır. Dört büyük kitap da, dört büyük kitap da tabi İncil, Tevrat ve Zebur ve en sonda Kur'an-ı Kerim gönderilmiştir. Bu yüz dört kitap içerisinde yüz üçünün asılları kaybolmuştur. İncil öyle. Yani asılları zamanımıza kadar sağlıklı bir şekilde gelmemiştir. O itibarla Müslüman kardeşlerim, hani burayı da yanlış anlaşılmasın. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o geçmiş peygamberlere gönderilen kitapları da, Cenab-ı Allah da aynı şekilde o kitapları da inanmamızı bize emretmiştir. Evet, bu hususta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bir hadis rivayet ediliyor.
La tusaddikuhum ve la tukezzibuhum. Kur'an'dan önce geçmiş olan sahifeler olsun. Yani Bilad Zeydi diyorsunuz değil mi? Veya Fransa Page diyebiliyorsunuz. Bu sahife, sayfalar manasına geliyor. Evet. Bunlara ne yalanlayınız ne de ne de evet inan inanınız yani. Şu şekilde deyiniz. Bel kalu bel ve evet bel kulu deyiniz ki amenna bima unzile Musa ve İsa. İsa'ya da Hazreti İsa Aleyhisselam'a da Hazreti Musa'ya da indirilenlere ve diğerlerine de iman ettik deyiniz. Olur ki bozulmuş olmalarına rağmen müminler işlerinde Cenab-ı Allah'tan gelen kalmış olan kalmış olan kelam olabilir. Bunun için tavsiye de budur. Ama Kur'an-ı Kerim'e bakacak olursanız şu kadar seneden beri hiç bozulmamıştır. Çünkü Rabbimiz inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun buyuruyor. Bu zikri, bu Kur'an'ı ben indirdim ve onun kıyamete kadar da muhafaza edecek olan benim, hiç bozulmamıştır. Bu noktaya gelince Hazreti Ali radıyallahu anh hazretlerinden bize kadar gelmiş olan bir hadis var. An Ali'in radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem setekûnu fitnetun. Evet. Gelecekte gece karanlıkları gibi fitneler, yani kaos ortamları, karma karışık bir durum, durumlar meydana çıkacaktır. Evet, böyle bir ortam gelecektir. Çünkü dünya hiçbir zaman evet tam bir huzuru yaşayamıyor. Yaşama, yaşamak evet durumunda değil, olmamıştır şimdiye kadar. Bir tarihçi öyle de söylemiştir. Şu kadar seneden beri diyor, insanlığın var olduğunu düşünen uzun bir sene söylüyor. bin iki, üç bin, beş bin böyle bir sene söylüyor. Diyor ki, diyor ki bu sene içerisinde sadece insanlık savaşsız, huzur içerisinde, savaşsız, barış içerisinde ancak ve ancak toplamış olsanız hepsini toplamış olsan otuz üç sene bir barış görmüştür. Ama bu da kesik kesik diyor. Onun için fitneler kıyamete kadar devam edecek.
Şeytan boş durmuyor. Ama şu anda bağlı. Bayramla itibar, bayram itibariyle evet piyasaya çıkacak. Şu anda bağlı olmasına rağmen yine kötülükler ne yapıyor? İşlenmektedir, işleniyor. Onun için Müslüman kardeşim, benim burada size aktarmak istediğim şey şu. Evet, bize verilen bilgilere göre, okuduğumuza göre İncil olarak bin dört yüz iki senesinde gelinceye kadar dört bin küsür muhtelif İncil vardı. İncil. Evangeli mi diyoruz? Evet, o vardı, İncil kitabı var, vardı. Dediler ki ileri gelenleri, evet, o dine mensup olanlar, bu böyle olmaz. Bu kadar İncil kitabı çok. Hani tabii Kur'an-ı Kerim'in gibi değil. Böyle onun için bin dört yüz iki senesinde mümin kardeşlerim, bunlar da bilgi olarak hatırınızda kalsın. Yani Cenab-ı Allah Kur'an'a sahip çıkmış, onu muhafaza etmiştir. Kıyamete kadar da bir başka kitap gelmeyecek. Onun muhafızı da biziz diyor Rabbimiz. Ve orada toplandılar. Kaç gün olduğu şu anda önemli değil ama uzun bir tartışmalardan sonra Müslüman kardeşlerim ne yaptılar? Bu bin dört yüz kitap içerisinde seçtiler. Dört tane kitap, İncil kitabı olarak. Bunlar tarihçilerin yazdığına göre Matta, Markos, Yuhannas ve Lukas İncil'leridir yazmışlardı. Ve bu seçilmiş bunlar ya, bu kitaplar ya, diğerlerini imha ettiler veya artık ne yaptılar bilmiyorum ama ve birbirini tutmayan birçok şey vardı. Ben o dini kötülemek için söylemiyorum. Tarihi bir vakadır. Ve ben de bu söylediklerimden dolayı kimse hedef almasın. Tarihi vakaları inkar etmek mümkün değil. Birçok ihtilaf vardır birbirini tutmayan. Bunu niye örnek verdim? Ama Kur'an-ı Azimuşşan'a insan eli deyip de onu ortadan kaldırmak veya değiştirmek veya şu şekilde yapmak, bu şekilde yapmak, evet, durumunda hiçbir zaman olam, olmamışlardı. İmkanında hiçbir zaman olamamışlardı. Kur'an-ı Azimuşşan'ın demek ki durumu böyledir. Kıyamete kadar o öyle kalacaktır. Onun için böyle eşsiz bir kitaba sahibiz. Ben size diyorum ki, bütün insanlığa diyorum ki Kur'an okuyalım. Okumasını bilmeyenler de okusunlar. Öğrensinler ve okusunlar. Okuyorum hocam, Arapça bilmiyorum ama manasını anlamıyorum. O bir noksanlık olmayabilir. Bu o Kur'an'ın manasını Anlamak için özel bir eğitim lazımdır. Ve onun ötesinde çok güzel bir, iyi bir Arapça bilmenin ötesinde çok güzel bir eğitim lazımdır. Ve Kur'an bir umman gibidir, okyanus gibidir. Onu Arapça bilmekle her şeyine muttali olacağız diye bir şey yok. Ama içerisindeki emirler bellidir, ona uyarız. Mümin kardeşlerim, dedim ki dünya otuz üç sene kadar bir zaman içerisinde savaşsız geçirdi. İşte neden? Bunun sebebini şu hadiste görüyoruz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyuruyor ki, buyuruyor ki Hazreti Ali Efendimiz'e, bu gece karanlıkları gibi karanlıklar zuhur edecektir, meydana gelecektir. Hazreti Ali Kerremallahu Vecih Hazretleri buyuruyor. Mel mehrecu anha ya Resulallah. Ya Resulallah, bu gece karanlıkları gibi fitnelerden kurtuluşun çaresi nedir? O buyuruyor, Kitab Allah. Allah'ın kitabıdır. O öyle bir kitaptır ki yerden göğe kadar, arşa kadar uzanmış sağlam bir yapıya sahip öyle bir kitaptır. Alimler onu okumakla ona doymaz ve çok okunmakla da eskimez, yıpranmaz. İçerisinde evet birçok hakikatler gizlidir. Kim ki Kur'an-ı Kerim'e el kaldırıp onu onu zarar ve ziyana sokmak için kötü niyetlerle bir şeyler yapmak isterse Allah Azimuşşan'ı kasamehullah, Allah onun belini kırar diyor. Evet, o bakımdan işte eşsiz bir kitap elimizde, sadece ve sadece evlerimizde, yüksek yerlerde asılı durmamalı. Dolaplarda asılı durmamalı. Onu zaman zaman okuyup ve içerisindekilerle özellikle bilebildiğimiz namaz, oruç, hac, zekat, tasadduk gibi şeyleri de yerine getirmemiz gerekmektedir. Mümin kardeşlerim, işte Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde indirildiği için Kadir Gecesi de müteakip ayeti kerimede evet bin aydan daha hayırlıdır buyurulmaktadır. Evet. Tenezzelül melâiketu verruhu fîhâ biizni rabbihim min külli emrin selam. Evet. Bu gece öyle bir gecedir ki tenezzelül melaike. Melekler bu gecede öyle peyderpey hiç aralıksız olmak üzere yeryüzünden gökyüzüne böyle adeta damla damla yağan bir yağmur gibi veya şırıl şırıl akan bir yağmur, hiç kesintisiz olarak yeryüzüne do- dolarlar, gelirler, inerler. Tenezzeli o demek. Peyderpey, peş peşe, hiç aralıksız manasına gelir. Arapça bu. Evet, burada böyle ifade ediliyor.
Ve adeta, adeta yeryüzü meleklerle kaynar, meleklerle dolmuş olur. Ama meleklerin de nereye gider? Kahvelere mi gider? Meyhanelere mi gider? Olumsuz olan İslam'ın yasaklı yerlere mi gider? Hayır. Oralarda onların işi yoktur. Oralara gitme. Onlar öyle mekanlardır ki Allah'ın nehyettiği mekanlardır. Oralarda onların işi olmaz. Ama nerelere gider? Mescitlere gelir. Müminlerin evlerine gelir. Onları ziyaret ederler. Melekler böyle. Ve ruh, ruh adındaki melek de iner. Yani müfessirlerin burada demişlerdi ki o Cibril Aleyhisselam veyahut da belki bir ihtimal ruh adındaki başka bir melektir. Evet, öyle denilmiş. O halde mümin kardeşlerim, bin aydan yaklaşık seksen iki seneden daha hayırlı olan bu ay içerisinde Kadir Gecesi, Kadir Gecesi gizlenmiştir. Bu ayda evet demek ki sonlarına doğrudur. Son üç evahiri aşer derler. Son üç, son on günde ve her tek günler. Mesela on dokuz, mesela yirmi bir, mesela yirmi beş, mesela yirmi yedi veya mesela yirmi dokuz, bu gece tek rakamlı olanlarda. Çünkü innallaha vitrun yuhibbul vitra. Allah bir tektir. O rakamlarda bile olsa tek olanı şey sever. Bundan yola çıkarak Peygamberimizin mübarek sözüdür. Öyle denilmiştir. Bu bakımdan bizim ulemamız da yirmi yedinci gece olarak bunu evet bazı bilgilere dayanarak veya ne bileyim bazı manevi işaretlerle yirmi yedinci gecesi, gecesi olarak tayin ve tespit etmişlerdir Müslüman kardeşim. Bu gece hususunda da yine Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den bir rivayet var. Yani mecliste otururken sahabeleriyle beraber o esnada işte olur ya insanlık halı, sahabeler arasında bir kargaşalık oldu, bir patırdı gürültü mi? Yani onun yanında olmaz da yapmıyor ama böyle nahoş bir iki hadise oldu. Onunla evet meşgul, zihinleri meşgul edildiği için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ben az önce burada oturdum, size Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu söyleyecektim. Ama bu gürültü patırtı yaptınız. Yani böyle bir nahoş durum meydana geldi. O bana unutturuldu diyor, buyurdu.
E bunlarda da hikmet var. Eğer ki biz Kadir Gece, yani Kadir Gecesi'nin kadrini bilirsek bütün gün geceler bize kadir olur müminler. Ama Ramazan'da tabii kadir olur ama işte öyle bir kadir olur ki seksen küsür seneden hayırlı olur. Tenezzelül melâiketu ve ruh fîhâ biizni rabbi min külli emrin selam. Yani Allah'ın izniyle o gecede inerler ve o gece Allah'ın irade ve murad etmesi sebebiyle selamdır, selamettir, huzurdur, rahattır. Evet, dış görünüş itibariyle bakarsınız, evet çıplak gözle görülmez ama müminin firaseti onun nasıl bir gece olduğunu iyi anlar, değerlendirir. Hiç değilse bu gecede, evet, gecede ben her zaman onu söylüyorum, mübarek gecelerde tabii ki kazaya kalmış namazlarımızı ikmal edelim. Bunları yapalım. Çünkü evvelu ma yuhasebu bihil abdu bi salati. Bunun için bas bas bağırıyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Yani buyuruyor diyeyim. Bağırmak biraz hoş olmuyor ama dilimden öyle kaçtı. Allah beni affetsin. Yani böyle bağırıyor, titizlikle duruyor. Beş vakit namaz, evet böyle bir özelliğe sahiptir. Zaman zaman da söylediğim gibi meselü salatil hamsi kemeseli carin azbin ala babi ahadikum yagtesilu fihi hamse merrat külle yemin hamse merrat fema yebka zalike minedder. Mümin kardeşlerim, yani Peygamberimiz burada da beş vakit namazın benzerini kişinin, her müminin yani evin önünden akıp giden berrak, tatlı bir su ya benzetmiştir. Bir kişi orada beş defa yıkanırsa günde ondan, kirden veyahut da herhangi bir pastan veyahut da iğrenç kokudan eser kalmaz diyor. Namaz işte budur. Mümin kardeşim, bu hadisi naklederken de şunu da ilave ediyorum. Bedenimizi temizlediği gibi namaz ruhumuzu da arındırır, ruhumuzu da yüceltir. Bizi melekler derecesine kadar çıkartır. Melekler gibi yapmaz. Büyük, dört büyük melek seviyesini çıkartmaz ama küçük melek dediğimiz diğer melekler seviyesine kadar çıkarır. Dört büyük melekten en üstün makamı elde edenler Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Ondan sonra tabi diğer peygamberler o makamı ihraz eder. O halde mümin kardeşlerim, giden ömür geri dönmüyor.
Giden ömür geri dönmüyor. Bir saniyeyi kaybetseniz, herhangi ömrünüzü geçirseniz, dünyaları bir araya getirseniz onu geri iade edemezsiniz. O halde ömürleri geçicidir ve biz mümin kardeş geçen ömrü içerisinde yaşıyoruz. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdu ki, evet, buyurdu ki, şöyle buyurmuştur. Uzkuru zikre hazimil lezzat. Bu lezzetleri yok eden tatları, evet, ister yemek lezzeti olsun, ister evlat, aile lezzeti olsun, ister pal, e, mal, e, para, pul lezzeti olsun, altın, gümüş, bu lezzetler olsun ve isterse başka lezzetler olsun. Geçici lezzetler değil. Bunlar geçici lezzet. Ama namaz lezzeti başka, sadaka lezzeti başka, oruç lezzeti başka. İşte Allah'ın emirlerinin lezzeti başkadır. Onlar hiçbir zaman kaybolmaz. O halde zikre hazimil lezzat, böyle dünyanın geçici lezzetlerini ortadan kaldıran, kökünden söküp alıp götüren şu ölümden ibret alınız, ibret alınız. Nice zalimler vardı ki geldi geçtiler. Allah'ı inkar eden nice kimseler vardır ki geldi geçtiler. Onların toprak altında yatışları zamanlarına göre on sene, beş sene, yüz sene, beş yüz sene, bin sene, belki on bin sene yatanlar vardı. Ne yapıyorlar orada düşünüyor musunuz? Müminler imanlı olarak gidenler için hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yok demek, hiçbir korku yok. La havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlara korku yoktur. Onlar mahzun bile olacak değil. Mümin kardeşlerim, onun için tekrar tekrar teşvik ediyorum. İslam dinimiz, Kur'an kitabımız, Allah Celle ve Ala Hazretleri Rabbimiz, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem efendim peygamberimiz, son peygamber. Ve biz bir yolculuk içerisinde ahirete doğru gidiyoruz. Onun için Cenab-ı Allah'ın emirlerine sıkı sarılarak Ramazanlarımızı, sair günlerimizi iyi değerlendirmeye bakalım. Hocam benim tutar bir tarafım yok diye günahkar olduğunu ifade eden kardeşlerim olursa, olursa diyorum, mutlaka vardır. Hiç ümidinizi kesmeyiniz. La taknatu min rahmetillah. Bakın Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeyin buyuruyor Cenab-ı Rabbul Zülcelal vel Kemal Hazretleri. Tevbe edin, ona dönün. Bu derse başlarken evet okumuş olduğum hadis-i şerife de lütfen dikkat edin. Ben kelime kelime tercüme etmek istiyorum. Bismillah. Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben gufire lehu ma tekaddeme min zembi.
Ne demek manası biliyor musunuz? Evet, burada sevgili Peygamber aleyhissalatü vesselam efendim buyuruyorlar ki inanarak, inanarak ondan sonra sevabını da Cenab-ı Allah'tan mutlak bana verecektir diye böyle bir iman ile inanarak Kadir Gecesi'ni ihya eden kişinin, hadis burada, gufire lehu min zembihi. Gufire lehu min zembihi. Bak. Men kâme imanen ve ihtisaben. Evet. Fi leyletil kadr. Gufire lehu min zembihi. İmanla buna inanarak kim ki Kadir Gecesi'ni ihya ederse namazlarla, tesbihlerle, Kur'an'la, tevbe ve istiğfarla veyahut da o geceden önce fakire fukaraya sadaka vermekle böyle ifa ederse Cenab-ı Allah onun geçmiş günahlarını affediyor. Evet, Cenab-ı Mevla'nın rahmeti çok geniştir. Bu rahmeti elde etmek bizim elimizdedir. Hayat bittikten sonra geri dönüş yok. Onun için sadece Ramazanlarda değil, bunu şiddetle tavsiye ediyorum, söylüyorum ki Ramazan'dan da sonra Kur'an'la irtibatımız olsun. Müslümanlarla kucaklaşalım, Müslümanlarla anlaşalım, birbirimizi sevelim, aleyhinde bulunmayalım, din kardeşlerimize yardımcı olalım. Camilerle irtibatımız olsun. Sadece Ramazanlara münhasır camiyle irtibatımız kal olmasın. Namazla irtibatımız olsun. Oruçla irtibatımız olsun. Hacla, zekatla irtibatımız olsun. Müminlere yardımı emreden, fakire fukaraya yardımı emreden ayetler gereğince, evet, o şekilde fakire fukarada, fukaraya da yardımcı olalım. Bakın, dünya bir kaos içerisindedir. Onun için mel mahracu anha buyuruyor Hazreti e, Ali Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e. O diyor kitab Allah. Allah'ın kitabıdır. Emin ol, din İslam selamet dinidir. Huzur dinidir. Başkasına zulmü emreden bir din değil. Nahak yere başkasının kanını akıtan bir din değil. Bunlar emreden bir din değildir. Kurtuluş, çare işte bizim bu kitabımıza sımsıkı sarılmakla ancak olacaktır. Ve biz ve'bud rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine kul ol. Rabbine kul ol diye buyuruluyor. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil alam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve ilâ Kur'an.